İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklar güzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter el sönecek. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım çetine inallı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi beynimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper gövden dursun bayağı sakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler, hakkın kim bilir. Belki yarın, belki yandan. Bastığın yerleri toprak değil geçme tanı. Düşün altındaki binlerce keser satını. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şeyda fışkıracak toprağı sor şeyda canı cananı. Bütün varımı altında etmesin tek vatan beni dünyada. Ruhumun sen ilahi şudur ancak emeli. Değil misin madem göğsüne mahkemeli? Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. O zaman vecihle bir işte eder varsa taşım. Eğer ilhamla ilahi başınım kanlı yaşım. Fışkır ruhumu mücerret gibi yerden aşım. O zaman yüksek arş eder belki başım. Dalgalar senle şafaklar geçer hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen söyledik ortam yok izmihal. Hakkıdır hür yaşamış barım. Hürriyet hakkıdır hakka tapan milletim istiklal.